Efendim Hatice Hanım var mı yok mu diyor. Toplumun dezavantajlı gruplarından olan engelliler normal yaşam şartlarına sahip insanlar gibi toplumla iç içe yaşamak istiyor ve bu kamuya istihdamla 10.000 atamayla mümkün. Engelliye tek çözüm 10.000 demiş. Mühendisler için kadro var mı yok mu diye soruyor jeoloji mühendisleri. Bir başka tweet'e daha bakalım sizlerden gelen. Evet, Toz Koparan'da zulüm var, var mı yok mu diye. Toz Koparan bizim yaptığımız haberlerde biliyorsunuz. Tweetlerinizi okumaya çalışacağım süre kalırsa. Efendim, koronavirüse günlük vaka sayıları kritik düzeyde seyretmeye devam ediyor. Bir önceki yani bahardaki pike göre ise yoğun bakımlar daha boş. Çünkü aşı var. Uzmanlara göre ise yoğun bakımda yatan kişilerin tamamına yakını aşısızlar ya da aşısı eksik olanlar.
Yoğun bakımda aşısızlar çok büyük çoğunluğu oluşturuyor. 2 doz mRNA aşısı sonrası 15 günde süre geçmiş, bağışıklık sağlandıktan sonra hastalığa yakalanan yok.
Türkiye genelinde mi?
Türkiye genelinde vurgu yapmaya çalıştım.
Aşının koruyuculuğu yoğun bakımlardaki durumla daha net anlaşılıyor.
Türkiye genelinde vurgu yapmaya çalıştım.
Yoğun bakım uzmanı Profesör Doktor İsmail Cinel'in Türkiye genelindeki hastanelerden edindiği bilgiye göre tam aşılı olup virüse yakalanan yok denecek kadar az.
Ama tekrar söylüyorum.
Hastaneye yoğun bakıma düşense hiç yok. Tam aşılı yani 2 doz mRNA ve 3. dozunu mRNA aşısı olan ve son dozun üzerinden 15 gün geçenlerin koronavirüsün her mutasyonundan korunması sağlık çalışanları arasında sevinçle karşılandı. Çünkü yoğun bakımlar 26 bine kadar çıkan vakaya karşılık eski yoğunluğuna ulaşmıyor. Yaşam mücadelesi verenler aşısını ertelemiş kişiler.
Keşke aşı olsaydım tabii ki. Tabii ki çok pişmanım.
Bu hastalığın şu anda 4. pikini yaşıyoruz ve 4. pikte bundan yaklaşık 20 gün önce, 25 gün önce aşısızların pandemisi olacak bu pik demiştik.
Türkiye'de 8 Temmuz tarihinde 22.699 yeni vaka tespit edildi, 108 hasta hayatını kaybetti. Yoğun bakım uzmanı Profesör Doktor İsmail Cinel aşısız dönem olan Kasım ayındaki vaka sayısıyla yoğun bakım doluluk oranını karşılaştırdı.
Kasım ayında 33 bin vaka vardı. Yoğun bakımlarda 6 bin ağır hasta olmuştu. 24 bin küsurlarda ve yoğun bakımlarda 1000'in altında hasta var. Belli bir oranda aşılamayı başardığımız için hastalık daha hafif seyrediyor.
%46 çift doz aşılanma oranı bile vakaların katlanarak artmasını ve yoğun bakımların dolmamasını sağladı. Türkiye'de 8 Ağustos tarihinde ikinci doz aşı uygulananların sayısı 30 milyona ulaştı. Amerika ve Fransa gibi ülkelerde aşı kartı uygulamaları başladı.
Bizim aşı olanlara pozitif ayrımcılık uygulamamız gereken kapalı alanlara girerken, toplu mekanlara girerken Pozitif ayrımcılık uygulamamız gereken bir döneme giriyoruz. Aşı olmayabilirsiniz ama topluluklara karışmayacaksınız.
Profesör Cinel'e göre aşısız dönemde uygulanan kısıtlamaları artık toplum kaldırabilecek durumda değil. Bu yüzden toplumun tamamına kısıtlama uygulamak yerine aşı olmayan kişiler için kısıtlamaların devam etmesi gerekiyor.
Artık kapanmalar büyük olasılıkla olmayacak. Artık okullar açılacak. Ben kendi çocuğumu okula yolladığım zaman aşısız bir anne babanın çocuğuyla aynı sınıfta kapalı ortamda olmasını istemiyorum. Bu doğal benim bir hakkım.